NTV Spor. Kazanmak ve üst sıralara çıkmak istiyoruz. Spor Toto Süper Lig'in 12. haftasında Fatih Karagümrük'e konuk olacak Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, karşılaşma öncesinde değerlendirmelerde bulundu. Fatih Karagümrük karşısında kazanarak üst sıralara çıkmak istediklerini belirten Okan Buruk, bizim için çok önemli bir bayram. Cumhuriyet'in 99. yılını kutlayarak başlamak istiyorum. Geçen hafta çok hasar aldık. Hasarlardan bir tanesi de oyuncu eksilmesiydi. Geçen haftada kalmak istemiyoruz. Bu hafta başka bir hafta. Emin daha önce süre almıştı. Emre ilk maçına çıkıyor. Çok çalıştı antrenmanlarda ve kendini üst seviyede tuttu. Rakibimizin son haftalardaki maçlarına baktığımızda çok gol atan ve gol yiyen bir takım. Geçtiğimiz hafta bir oyun standardı oluşturduk. Kazanmak ve üst sıralara çıkmak istiyoruz. Bugün de geçen haftaki oyunu ortaya koymaya çalışacağız, dedi. Sarı Daire Galatasaray haberleri Kırmızı Daire. Okan Buruk, Fatih Karagümrük Teknik Direktörü Andrea Pirlo ile ilgili ise şunları söyledi: Pirlo, Inter'den Milan'a gitmişti ben İtalya'ya gittiğimde. Dolayısıyla birlikte oynama şansını kaçırmıştık. Çok önemli bir oyuncu ve futbol adamı. Zaman zaman görüşüyoruz telefonla. Kalite ve oyun anlamında çok önemli işler ortaya koyuyor. Dünya çapında çok iyi bir figür. Başarılar diliyorum ona da. TRT Spor. Galatasaray VavaCars Fatih Karagümrük. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'de 12. haftanın açılış maçında VavaCars Fatih Karagümrük ile karşı karşıya geliyor. Atatürk Olimpiyat Stadında oynanan mücadeleyi Bahattin Şimşek yönetiyor. Mücadele, TRT Radyo 1'den naklen yayınlanıyor. Karşılaşmayı TRT Radyo 1'den naklen dinleyebilir, canlı skor farkıyla trtspor.com.tr'den anbean takip edebilirsiniz. İlk 11'ler. VavaCars Fatih Karagümrük, Viviano, Biraşi, Kolkır, Dresevic, Caner, Jimmy, Adnan, Şukrov, Kouassi, Borini, Diyan. Galatasaray, Muslera, Dubois, Nelson, Emin Bayram, Emre Taşdemir, Torreira, Oliveira, Mertens, Rashica, Kerem, Icardi. Haftaya 18 puanla 8. sırada giren Galatasaray, 3 haftalık galibiyet özlemine son vermeyi hedefliyor. Adana Demirspor ve Corendon Alanyaspor ile berabere kalan Galatasaray, Yukatel Kayserispor'a ise mağlup oldu. Bu sezon 6 deplasman maçına çıkan sarı kırmızılı ekip, 3 galibiyet, 2 beraberlik, 1 yenilgi yaşadı. Corendon Alanyaspor mücadelesinde kırmızı kart gören Sacha Boey ve Abdülkerim Bardakçı ile sakatlığı süren Kazımcan Karataş, takımdaki yerini alamayacak. 10 maçta 12 puan toplayan ev sahibi VavaCars Fatih Karagümrük ise galibiyet serisini 3 maça çıkarmayı hedefliyor. Andrea Pirlo'nun öğrencileri Atakaş Hatayspor'u 3-0, Hangi Kredi Ümraniyespor'u 3-1 yenmenin moraliyle bu müsabakaya çıkacak. Muslera ve Kerem Aktürkoğlu ceza sınırında. Galatasaray'da VavaCars Fatih Karagümrük maçı öncesinde iki futbolcu sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Sarı Kırmızılı ekipte kaleci Fernando Muslera ve Kerem Aktürkoğlu, yarın kart görmeleri durumunda 13. haftadaki Beşiktaş derbisinde forma giyemeyecek.
Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.